Arkadaşlar merhaba. Eğitimin bu bölümünde Güneş ve Ay beraberinde yükselenin elementlerle, elementlerin enerjileriyle ilişkisini tahlil edeceğiz. Neden Güneş ve Ay beraberinde yükselen derseniz eğer, Güneş ve yükselen eşit derecede olmasa da kişinin fizik dünyaya yansıttığı karakteri, Ay ise görünmeyen ancak var olduğu kabul edilen ruh, enerji ya da kökü ezelde dalı ebedde olan ilahi özü, ilahi varlığı, yani kişinin metafizik bedeni, sezgileri ve fizik bedeni, duyguları hakkında bize bilgi verir. Bu nedenle bu üç değişkeni birbirinden ayırmadık. Çünkü bir doğum haritasında bu üç değişkeni ayrı ayrı tahlil etmek, bütünü parçalara bölerek analiz etmeye benzer. Zaten iki ışığı, iki aşığı birbirinden ayırsaydık yarım kalırdık değerli dostlar. Güneş, kendi ışığına sahip olan iki ışıktan ilki. Kişinin dışarıya, şeyler, nesneler, fizik dünyaya kendisini nasıl yansıttığı ve diğerleri tarafından ne şekilde tanındığını analiz ettiğimiz gezegendir. Galaksimizde bulunan tüm gezegenlerin durmaksızın etrafında tavaf ettiği ve ondan yayılan ısı, ışık ile karanlıkların aydınlığa çıktığı, görünür olduğu, görünmeyenin görünür olduğu merkezdir. Hani egosu ve narsizmi aşırı derecede yüksek olan kişilere kendini bil, sen güneş değilsin, dolayısıyla senin etrafında dönmüyor her şey derler ya hani, bu sözün gelişi güzel söylenmiş bir söz olmadığı kesindir. Ki aynı zamanda kimlikle birlikte egoyu da oluşturan gezegendir Güneş. Mitolojilerde birçok aktarımda Güneş'in yaygın şekilde baba olarak tanımlandığını görürüz. Baba, diğer yarısı Ay ve evlatları Merkür, Venüs ve Mars ile kişinin karakterini tam anlamıyla oluşturur ve fizik dünyada bedenlenen kişiliğin tüm yansıması bu gezegenlerden okunur arkadaşlar. Kişinin yükselen burcunu da esasında Güneş ile aynı kefeye koyabiliriz. Ya da hemen hemen bu iki değişkenin birbirine eşit derecede eş değer olduğunu söyleyebiliriz. Aralarındaki tek fark yükselenin kişinin kimliğinin oluşumunda güneşten biraz daha az etkili olmasıdır. Yükselen ve güneş elementlerle etkileşim halinde olduklarında kişinin benlik duygusunu, içine doğduğu dünyaca nasıl bilindiğini, kendini ifade tarzını yorumlarız. Ancak öncelikli olarak benlik duygusu nedir sorusunun cevabını bulmak gerekir. Ben Ben isem kendimi nasıl hissettiğim, bu dünyadaki amacımın ne olduğu, yaşamı nasıl karşıladığım, özgür müyüm, engelleniyor muyum? Ya da benliğime karşı bir saldırı olduğunda aldığım tavırlar nelerdir? Söz konusu ben ise, kişinin kimliği ise bu iki değişkenin elementlerle olan ilişkisinde sorulacak sorular bunlar ve benzeri gibi sorular olacaktır. Bu doğrultuda bir doğum haritasında yükselen ve güneş bu iki değişkenden herhangi biri ateş burçlarından birinde ve dolayısıyla ateş enerjisi ile hemhal olduysa, etkileşim halindeyse kişinin kimliğini yansıtma vurgusu aktif ve dışa dönük olacaktır. Bu kişilerin benlik duygusu çok güçlüdür ve hayattaki amaçları genişlemek, bilinmez iken bilinir olmaktır. Kesinlikle özgürlüklerine düşkün olan bu kişilerin kişiliklerine karşı herhangi bir saldırı olduğunda tepkileri de etkilidir. Burada burcun öncü, sabit ya da değişken olması niteliği de etkin bir rol oynar. Öncü ateşte genişleme arzusu daha baskın iken sabit ateşte bilinme, tanınma arzusu ve son olarak değişken ateşte ise kendini bilme arzuları baskın hale gelecektir. Bu iki değişkenden herhangi biri toprak burçlarından herhangi birinde konumlandığında bu kişiler içe dönük ve mukavemeti yüksek, güçlü kişiliklere haiz bireyler olacaklardır. Kişiliklerini dışarıya çok fazla yansıtmayı arzulamayan bu insanlar daha çok çevreden ziyade kendi varoluşlarıyla ilgilidirler. Bu varoluş her ne kadar içe dönük olsa da metafiziksel bir var olma durumu ya da bilinmeyeni bilinme arzusu, bilinir kılma arzusu değildir. Fizik dünyada kendine bir yer edinme arzusudur bu içsel arzu. Kısacası dünyada mekan, ahirette iman mottosu bu kişilere göredir diyebiliriz. İçe dönük olmaları durumu ikili etkileşimlerde daha çok aktaran değil, alan konumunda olmayı tercih edeceklerini de gösterir değerli dostlar. Hava burçlarından herhangi birinde konumlanan bu iki değişken kişinin kendisini dışarıya daha çok entelekt ile, zeka ile yansıtmasına neden olur. Çevrenizde her şey hakkında bir şey bilen, bir şeyi de çok derinlemesine bilen T model insanlar, güneşi ya da yükseleni hava elementinde bulunan kişiler olabilirler. Bu kişiler konuştuklarında sizi rahatsız da edebilirler. Esasında rahatsızlığınızın nedeni ise gerçekten bu kişilerin sizi rahatsız etmeleri değildir. Aslında aktardıklarını içeride bir yerlerde siz de bilirsiniz ve üstünü örtmüşsünüzdür. Üç maymun oynadığınız durumlarda bu kişilerin Gerçekleri haykırması haliyle sizleri rahatsız eder. Siz ne kadar rahatsız olursanız olun, bu kişilerle bir araya geldiğinizde bu rahatsız olma durumunu da kabul etmişsinizdir. Çünkü bu karakter her zaman aktaran rolünü oynamak için hazırdır. Su burçlarından herhangi birinde bulunan bu iki değişken kişinin karakterini çevresine duygularıyla yansıttığına işaret eder. Aşırı derecede hassas ve duygusal olan bu kimseler aslında içe dönük karakter tipine sahip olan kişilerdir, kimselerdir. Daha çok aktarmak yerine almayı, yani dinlemeyi ve deneyimlemeyi severler. Daha önce de belirttiğimiz üzere burcun öncü sabit ya da değişken olması durumu da bu kişilerin kimliğini yansıtma şekillerinin farklılaşmasına sebebiyet verecektir. Sabit bir su elementi vurgusu duyguda değişmez bir istikamete işaret edebilirken, değişken bir vurgu duyguların karmaşık olduğu kişilere işaret edebilir. Kişinin içsel kimliğini oluşturan gezegen, dünyanın uydusu Ay. İki ışıktan ikincisi. Kendi ışığı yoktur, ışığını güneşten alır ve dünyaya yansıtır. Sadece dünyaya güneşin ışığını da yansıtmaz, diğer gezegenlerin ilahi tecellilerini de yansıtmaktadır ki ay menzilleri ve gezegenler eğitiminde bunlardan bahsettik. Ayın bulunduğu konumun elementi ile olan ilişkisi kişinin bu içsel açıdan kimliğini tanımlamasında etkili olmaktadır. Kişinin içsel huzuru yakalaması, kendisiyle barış içerisinde olması, hissedişi, duyguları ve tüm duygu durumlarını dışarıya nasıl yansıttığını ayın bulunduğu konumdan, lokasyondan öğreniriz. Kişi en az fiziksel var olma duygusu kadar içsel olarak da varlık bulma, mevcut olma ve bu dünyada yaşarken içsel varlığını da destekleyici deneyimler yaşama, kazanmayı arzular. Kişinin bu deneyimleri çevresine kendini ifade etme biçimlerinde oluşturur, etkiler. Ve bu sayede kişi en derinden hissettiği metafiziksel olarak var olma arzusunu da tamamlamış olacaktır. Ayın hemhal olduğu element vurgusu kişinin hayatta karşılaştığı durumlara spontan olarak verdiği duygusal tepkiler hakkında da bilgi vermektedir. Kişi ete kemiğe bürünerek Yunus diye göründüğü andan itibaren içine doğduğu bu dünya hayatına uyum sağlamaya çalışır ve bu içsel uyumu şekillendiren ise Ay gezegenidir. Doğum haritasında ateş burçlarından herhangi birinde bulunan bir ay vurgusu kişinin duygularını aşırı derecede arzu dolu ve tutkulu yansıttığına işaret eder.
Sürekli genişleme arzusunda olan ateş, duygularla bir araya geldiğinde gerek alan gerekse aktaran konumunda birçok duyguyu yaşamak ve deneyimlemek isteyecektir. Bu kişiler duygularını saf duygu olarak değil, zeka ile harmanlanmış duygu olarak yaşarlar. Sevince, kızınca, öfkelenince hareketli ve şen şakrak, hemen parlayan insanlardır. Her ne kadar duygularını zeka ile harmanlasalar da tam anlamıyla yoğun bir düşünüş ile, düşünme tarzı ile karşılaşmayız burada. Daha çok pratik zekadan bahsedebileceğimiz bir durum söz konusudur ki bu nedenle duygularını hızlı bir şekilde aktarırlar. Toprak elementindeki burçlardan herhangi birinde bulunan bir ay vurgusu ise duygularını daha çok bireysel yaşamayı arzulayan, dışarı aktarımları mümkün olduğunca az olan bir kişiliğe işaret eder. Aktarımdan ziyade gelen duyguları içselleştirerek kendi içerisinde yaşamayı arzular bu kişiler. Ancak duygularını aktardıklarında ise sert ve kırıcı olabilirler. Duygularını ateş burçlarında olduğu gibi hızlı ve etkili aktarmayabilirler. Aktarımdan önce aklın daha çok kavramsal değil de objektif tarafıyla değerlendirir, uzun uzun düşünür ve düşündükten, tekrar düşündükten sonra aksiyon alırlar. Bu nedenle özellikle öfke, nefret ve intikam gibi olumsuz duygularda tepkileri aşırı derecede etkili ve zarar verici olabilmektedir. Duyguları işleme süreçleri uzun olduğundan kalabalık ortamlarda soğuk insanlar olarak tanınabilir bu kişiler. Ancak tanıdıkça seveceğinizden emin olabilirsiniz. Hava elementlerinden herhangi birinde, herhangi bir burçta bulunan bir ay gezegeni ise daha çok düşüncelerini duygularıyla harmanlayarak dışarıya aktarma arzusuyla hareket eden kişiliğe vurgu yapmaktadır. Bu arzu kişinin daha çok alıcı, aktarılanları dinleyen değil, bahsettiğimiz üzere düşüncelerini duygularıyla harmanlayarak aktaran ve bu yolla bilinç dışından gelen içsel var olma arzusunu tatmindir hareket tarzı. Bu kişiler arzularını gerçekleştirirken entelektini arka plana atmazlar. Duygularını zekaları ile işleyerek bu duyguları kavramsal ve soyut olmaktan çıkarır, daha nesnel hale getirmeye uğraşırlar. Daha net bir ifadeyle duygularını dahi düşünmeden, aklın süzgecinden geçirmeden dışarıya aktarmaz bu kişiler. Onların duygularını aktarım şekli önce düşün, sonra tepki ver, akabinde yaşadığın deneyimi değerlendir ve aksiyona geç. Prosesine tabi bir işleme, sistematik bir işleme sürecidir diyebiliriz. Son olarak su elementinin enerjisinin etkisinde olan herhangi bir burçta ay, duyguların tam anlamıyla duygu gibi yansıtıldığını gördüğümüz bir karakteri oluşturur. Su burçlarındaki bir ay kızdığında kızmış, sevdiğinde sevmiş ve küstüğünde küsmüştür. Bu kişiler tam anlamıyla duygudur arkadaşlar. Burada ne havanın entelekti, ateşin pratik zekası ne de toprağın temkinli ve objektif düşünce tarzı çalışmaz. Bu kişiler sadece ve sadece duygudur. Duygular vardır. Gerek alan gerekse aktaran durumunda olsun. Ayı herhangi bir su burcunda bulunan biri içsel olarak tüm duyguları yaşamak, almak ve aktarmak için bu dünyaya bedenlenmiştir. Daha önce de belirttiğimiz üzere burcun öncü, sabit ya da değişken niteliği de yapılan yorumların farklılaşmasında etkili olacaktır. Bununla birlikte yapılan tüm yorumlarda diğer değişkenlerin atıl bırakıldığına da göz önünde bulundurmak gerekir. Ayın bulunduğu konumda aldığı herhangi bir olumsuz açı ya da baskılayıcı herhangi bir vurgu durumu varsa yorumlar değişiklik gösterecektir. Örneğin duyguları düşüncenin süzgecinden geçirerek nesnelleştiren hava elementindeki ay, tamamlanmak için aktarması gerektiği halde olumsuz bir açı alması durumunda ya da Satürn gibi engelleyen ve kısıtlayan bir gezegen vurgusu nedeniyle duygularını aktarmakta zorlanabilecektir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ekteki PDF dosyasını lütfen okuyalım, üzerine düşünelim bir sonraki bölüme geçmeden önce. Akabinde diğer bölüme geçelim. Bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle hepinize esenlikler dilerim. Hoşça kalın değerli dostlar.